Merhaba arkadaşlar. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Kingdom Rush Vengeance'ın 9. bölümü galiba, öyle bir şey. 9. bölümüyle karşınızdayım. Şunları açalım. En son hero'muz olan Morgul'la devam ediyoruz. Morgul'un. En son Jokull'un peşindeydik. Ve Jokull'un yerine gelmiştik. Boss savaşındayız büyük ihtimalle. Bir Shadow Archer'ımız kalsın bir kere. Bundan sonra başka ne yapabiliriz? Blazing Gem koyabilirim. Rotten Forest. Elite Archers. Swamp Thing değil de Blue Gale mi olsun? Blue Gale'lar olsun. Jokull'un nesti, yuvası. Jokull biliyorsunuz Wyvern'lerin annesi olarak geçiyor. Az önce bir önceki videomuzda kullandığımız kahramanımız bunun şeyiydi, oğluydu. Evet ama şimdi sırada Morgul'un var. Ateşle anlatıyor yürürken ya. Şunu ateşle anlatabilir misin lütfen? Hiçbir şey olmuyor. Güzel. Assassinlerimizi koyalım. Assassinler mi? Nedir? Öyle bir şeydir işte. Shadow okçuları. Rotten Forest da bu ne yapıyor kalelere? Yakmış. Güçlendiriyor büyük ihtimalle. Eğer adamlar buraya kadar gelmeye başarırlarsa Blazing Gem'le onları öldürürüz. Bir de şöyle Shadow Archer desteği falan koyalım. Blue Gale koyalım şuraya da. Ya da Blue Gale değil de bir tane daha Shadow Archer. Buralarda Blue Gale var. Geçmeleri imkansız.
15 dakika deyip duruyorum ya. 15 dalga varmış gene her zaman gibi. Gelmeyin lan. Wolf. Sen ne yapıyorsun? Pislik yapma. Sen ne yapıyorsun? Meteor yağmuru büyük ihtimalle, evet. Assassinler öldüklerinde Spectre Harasser'a dönüşüyorlar. Sonra yok oluyorlar. Kurtlar falan filan. Bir tane de Valkyrie. Kuzey düşmeyecek falan diyor. Kuzey yenilmeyecek. Kuzey zaten baştan yenilmiş onun. Kuzeyden sonra gideceğimiz yeri bilmiyorum. Bu karlı yerlerden sonra büyük ihtimalle o şeye git. Büyük ihtimalle dedin ona. Yalnız şöyle şurada ilgili bir tane başarı olabilir ha. Orada bir başarı olabilir büyük ihtimalle. Bundan sonra direkt böyle normal yerlere gideceğiz. Mesela Kingdom Rush'ta işte çimenli yerler diyelim. Linerea'nın olduğu yerler. Yalnız Linerea okuması çok zor ya. Linerea. Ya saldırırsak çok güzel olur. King Danis'i ziyaret etmiş oluruz. Bizim adamlar da belki oradadır. General falan. Light Secure mıydı? Öyle bir isim vardı. Sonra Alleria falan vardı. Büyük ihtimalle çok pahalı şeyler aldım. Paramız yetmedi hiç. Evet. Gelsinler bakalım.
Seni öldürebilir miyim? Sen Veznan'la hiç tanışmadın galiba. <laughs> Veznant Murat. <laughs> Ben bunları unuttum geliştirmeyi. Apex Stalker, Frost Giant, 16 tane de Wildling. Birazdan seni ben donduracağım, görürsün. Sonu GT gibi olacak. Yalnız o üzerine bir şey ne? Wyvern büyük ihtimalle. Blue Wyvern mıydı? Onların büyüğü gibi bir şey. Bizim hero gibi bir şey herhalde. Ondan daha büyük. 5 tane Berserker, 16 Wildling, bir tane Valkyrie. Evet, 8 tane de Blue Wyvern. Pit Lord'umuz geldi de bu Pit Lord o kadar güçlü değil ya. Baksana 220 canı falan vardı galiba. Bayağı ezik. Zaten bizim genelde Reinforcements'ların, yani Reinforcements askerleri oluyor ya her Kingdom Rush oyununda. Bunun hep ezik oluyorlar yani. Full seviye yapsanız daha iyi. Yak hepsini. Da dondurma adamları. Druid geliyor iki tane. Şey, kulelerimizi donduran adamlardan. Yalnız ha, onlar buz askeri değiller, tamam. Şey diyecektim. Taşa dönüşen adamlar vardı ya cücelerde. Onları buz şeyinde zannettim. Onlar geçti artık, cüceleri biz çoktan yendik.
Yalnız bu Jokull'un durduğu yer şeye benziyor. Umra'nın olduğu yere. Lord Malagar'ı düşürdüğü yere. Lord Malagar'ı öldürdüğü yere daha doğrusu. Lazer attı adam gözünden Malagar'a. Kaç canım var? Evet 2. Ya sayıları da okuyamıyorum artık. 220. Ben seni şey zannettim. Buzdan görünce. Buz devi zannettim. Bizim ejderhayı donduramıyor herhalde büyük ihtimalle. Jokull'un yemeği olmaya hazırlan falan diyor. Adam yiyorsun lan sen yam yam. Üşüyor musun diyor. Ben seni üşüteceğim. Gelin bakalım. Druid miydin sen? Galiba Druidler. Cadıların 250 canı var. 11. dalgaya ne ara geldik? Az önce daha 9. dalgadaydım baktığımda. Ne oluyor lan? Kalemi niye dondurdun?
Gelin. Aha bizim ejderha gitti. Küle dönüştü. Kim öldürdü onu yalnız az önce? Şu baltacılar öldürdü. Ölmesine rağmen özel gücünü kullanabiliyoruz. Buradan birkaç tane mumyayı gönderelim biz. Mumyalar çıkacak da. Öldürün şu devi. 2 dev, 4 kutup ayısı, 1 cadı, 2 tane Apex, 2 tane Druid. 13. dalgaya gelmişiz oğlum. Bu ne? Çok hızlı geçiyor dalgalar. Bir anda çok hızlı geçmeye başladı. Adamları çok hızlı öldürüyoruz çünkü ve az geliyorlar. Malum mezarına kül edelim şunları. Jokull nasıl bir hero olacak? Yani işte boss savaşı olacak anlamadım. Büyük ihtimalle şu üzerindeki şey de gelecek. Ama direkt şu okçuların olduğu yerden başlamaz herhalde. Yoksa direkt şu veznanın özelliğini atarım. Aha 14'e geldik. Bekle bekle. Birazdan öleceksin. Oha tek mi attı az önce o? O meteor neymiş oğlum onu? Ama belki büyük ihtimalle okçu öldürmüştür onları. Arkalarına assassin gibi yaklaşarak. Bıçağı bir saplıyorlar, ölüyor zaten. Bizi yensen de sen kuzeyi kurtaramazsın. Sonuçta her yerini aldık yani. Bütün herkesi öldürdük. Sonuncu dalgamız. Yine aynı şeyler.
Evet, öldür onu. Öldü. Şuradaki deve bir arkasına gitti. Devin arkasına bir gitti. Bıçağı bir saklıyor. Gidiyor. Ne istiyorsun oğlum bunlardan? Yani boşuna koydum onları oraya. Ya harbiden tek atıyor yalnız o meteor özelliği. Mumyaları gönderelim. Boşuna gönderdim. Yani mumyaları niye donduruyor? Onlar zaten yoluna gidiyorlardı. Yalnız Vezna nerede ya? İnsan şuraya bir koyar yani en azından Vezna'nı. Orada bir durur yani. Bizimkiler gidiyor mumya Ra'la beraber. Aha. Sen ve kölelerin artık çok oldular falan diyor. Aha gitti ejderha. Ne yapacaksın lan tek başına? Baltan mı? O ne lan? Onun adamın elinden ejderha çıktı. Aa, o ne? İyi YouTube ne lan? Tipe bak. Tipe bak. Jokul mu? Bunun neresi Jokul lan? Biz bunu nasıl öldüreceğiz? Tükür ejderha bunun ağzına. Abi nasıl öldüreceğiz? Hiçbir şey yapamıyorum. Şşt, dur bakalım. Lan biz buna nasıl vuracağız? Aha orada bir şey var. Aha. Jokul'u bunlarla vuruyoruz.
Nasıl tıklayacağım? <laughs> Tipe bak. Ne bunlar geliyor. Bak. Mor mor oldu. Kafası mor oldu. Yok öldün artık dayanma. Çünkü baksana tipine. Aslında o jokull değil. Jokull'un yaratığı mıdır nedir öyle bir şey. Çürüş öküz. Kendileri zaten şey çözülüyorlar. Ben niye dokunuyorsam. Bağır bağır. Birazdan göreceksin. Görüşürüz. Ne? Topu patlattı. Neden öyle oldu? Tam tıklayacaktım ya. Görüşürüz. Haydi görüşürüz. Bay bay. Gittin işte. Ben onu öldürmek istiyordum. Gitti. Aha ölmüş zaten. Hepsini öldürmüşüz. Bütün wyvern'ları falan.
Bir şey var son olarak. Geliyorum kral. Ne elin nereye doğru bakıyorsun? Kral dediği de King Danis büyük ihtimalle. Şey nerede? Jokul. Jokul'un yaratığı orada da Jokul'un kendisi niye yok? Onun ölüsünü görmek istiyordum. İki tane şey kazandık. Büyük ihtimalle bir tanesi Jokul'u yendiğimiz için, diğeri de bütün şey bölümlerinde 3 yıldız kazandığımız için. Bakalım hemen. Niye yükleniyorsun? Hadi birazcık daha hızlı. Aha. Ben de bir şey verdiğini zannettim be. Evet. Saray Gaz'ın yuvasının birazcık yanından geçerek Linerea'nın topraklarına geldik. Evet, şöyle dolaşacağız. Şu köprüden geçeceğiz. Sonra garip ormandan geçeceğiz. Ondan sonra şu köprülerden geçeceğiz falan galiba. Garip mor mor evler falan var orada. Sonra o morlu evleri geçtikten sonra şöyle ilerleyeceğiz. En son Linerea'ya geleceğiz. Tahminen. Ve şu anda garip orman dediğim büyük ihtimalle bizim örümcekli orman. Kingdom Rush'taki. Ve son boss'umuz Bresat'la devam edeceğiz. Bresat'da Kingdom Rush Frontiers'tan hatırlıyorsunuzdur. Kendisi bize zarar vermeyen ama kulelerimizi devre dışı bırakan bir ejderhaydı. Yine aynı kule. Güzel. Achievement'lardan şu ikisini alalım. Ejderhanı nasıl eğitirsin diye bir şey kazanmışız. Öyle bir şey sanki vardı. Animasyon mu deniyor? Animasyon mu deniyor? Ne deniyor? Anlamadım ama çizgi film karışığı bir şey. Neymiş bu? Otel şeyleri, işte farm ne demekti? Çiftlikleri. 24 dakika sürmüş Jokul'la savaşmamız. Sırada Kingdom Rush'ta kötülerden aldığımız toprakları tekrar geri almakta. Yani kötü olarak almakta. Evet. Aa, koyunlar. En sevdiklerim. Patlatmayı sevdiklerim şeyler. O ne? Aa, bal kabağı şeyi.
Bunu artık sonraki bölümde yaparız. Onu unutmayalım bana kabak şeyini. Çünkü öyle bir şey vardı. Çiftçinin şeylerini yok et işte. Aha, çiftçi de şurada. Ben çiftçi seni patlatacağım. Bunları da durdurayım. Burası at. Geç bakalım. Evet, bayağı değişmişsin. Dur, şurada balıklı bir adam var. Onunla bir şey yapalım. Bir şey yapalım. <laughs> Ne yapabilirsin adama? Ne gelecek? Footman ve Squid. İnsanlar gelecek. Daha öncekiler de insan değil miydi oğlum? O zaman bay bay.